Evet.
Yağmur şu karşı tarafa soralım mı? Hadi.
Nereye?
Şu karşı bak köy kahvesi var orada.
Tamam. Tamam ama sen sanki biraz heyecanlı gibisin.
Yok ya heyecanlı değilim hadi. Hadi hadi.
Tamam. Ama bak yani 20 yıl oldu tamam mı? Böyle bir şey bulma ihtimalimiz çok az. O yüzden beklentiyi biz düşük tutalım. Anlaştık mı?
Tamam Yağmur tamam. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bu köyde Zeliha diye birini tanıyor musunuz?
Zeliha, soy isim yok mu?
Soy ismi yani Umur Bey köyünden Zeliha diye söylediler bize ama.
Bizim bu Veysel'lerin annesinin adı Zeliha değil miydi?
Aynen.
Vallahi bildiğim bir tane Zeliha var benim. Onlar da bu yolun devamında pembe kapılı bir evde otururlar. Bak buradan devam edin. Soldan bir değil ikinci sokağın köşesinde.
Tamam. Eyvallah sağ olun. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
İyi. En azından Zeliha diye biri varmış köyde.
Evet. Gidelim. Aa burası.
Ben girdim artık.
Gir gir ben de gireceğim şimdi.
Herhalde şurası ev.
Bunların hepsi birine ait herhalde.
Ne kadar güzelmiş ağaç ya.
Buyurun.
Ya biz Zeliha Hanım'a bakmıştık.
Evet burası. Buyurun.
Ben Akgün. Annemin ismi Semiha Yıldız Taşkın. Zeliha Hanım annemin akrabası olurmuş. Biz doğru yerde miyiz şu an onu da bilmiyorum ama.
Semiha Taşkın'ı biliyorum. Doğrudur. Annemin uzaktan kuzeni olur kendisi. Buyurun lütfen. Hoş geldiniz.
Eyvallah. Biz hiç rahatsızlık vermeyelim. Zeliha Hanım'a bir şey sorup kaçacaktık biz.
Annem rahmetli oldu yalnız.
Ya.
Yapma ya.
2 sene oluyor.
Başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Tamam peki biz o zaman daha fazla rahatsızlık vermeyelim. Teşekkür ederiz. Başın sağ olsun tekrardan.
Dostlar sağ olsun. Ne soracaktınız acaba anneme?
Biz birini soracaktık. Yani bu çocuğu.
Aa. Gökhan değil mi bu?
Tanıyor musun?
Tanıyorum tabii. Çocukluk arkadaşım olur benim. Burada kalmışlardı Semiha teyzeyle. Bir de eşi vardı. Selçuk. Selçuk amca evet.
E siz nasıl hatırlıyorsunuz bu kadar şeyi?
Ben ona Face'te denk geldim yıllar sonra. Zaman zaman görüştük.
Ya kardeş ne kadar sevindim var ya belli değil bu habere. Gürcistan'da mı kendisi şu an peki?
Olur mu canım? Döndü kendisi İzmir'de. Burada yani. Bir oto tamirhanesi var hatta benim bildiğim.
Tamirhanenin ismini biliyor musun peki sen?
İsmini hatırlamıyorum ama adresi var bende. Hatta bir arkadaşımızı yönlendirmiştik tamir için. İçeriden getireyim ben. Bir saniye.
Nasıl seviniriz?
Şöyle vereyim. Adresi yazdım ben. Veysel yönlendirdi dersiniz. Selamımı iletin.
Aleykümselam kardeşim, tamamdır. Fotoğrafı da...
Aa, tabii kusura bakmayın. Buyurun.
Çok teşekkür ettik ya. Hadi eyvallah.
Eyvallah.
Sağ olasın.
İyi yolculuklar.
Sağ ol, kolay Yağmur, hadi. Kolay gelsin. Merhabalar. Nasıl oldu bu böyle ya hemen?
Sence de biraz hızlı olmadı mı?
Böyle ne yapacağım, ne hissedeceğimi bilmiyorum. Resmen abimi bulmak için çıktığım yolda çıktığım gün buldum resmen ya. Resmen.
Ne yapacaksın?
Karışım. Yani öyle ne hissedeceğimi bilemedim yani.
Ama mutlusun.
Ne diyorsun, o gün bugün mü?
Sen bilirsin. Bu senin verebileceğin bir karar. Sen hazır mısın?
Sen de gelirsen beraber gidersek belki.
Hayır. Bak Akgün, bu senin hayatında önemli olan bir an, tamam mı? Hayat...
Ya
Ama bak ailenden biriyle karşılaşacaksın. Belki de hayatın boyunca hiç unutamayacaksın.
Yağmur gel işte ya.
Sen yalnız git, tamam mı? Seni kırmak istemiyorum ama yalnız gitmen daha doğru olur.
Ya yok, niye kırılayım da. Tamam doğru söylüyorsun evet.
Ben yanındayım.
Biliyorum.
Hadi. Hadi de işte. Ne hadi?
Beni bırakırsın değil mi?
Bırakmaz mıyım seni? Bırakmaz mıyım seni?